Gel öne. Gel öne oğlum. Gel öne. Aferin. Evet. Haydi çık. Evet. Gel öne. Gel önde buluş. Aferin. Bravo Ömer. Evet çık Uras. Öne doğru koş. Evet. Çok güzel. Şimdi diğeri. Başla. Evet. Burada sol ayak önde. Sağ dizi bükelim. Çok güzel. İyice yere eğil. Kolların arası birleşik olsun. Evet. Koş öne doğru. Çok güzel. Çık. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Teknik bak. Evet. Çok güzel. Evet. Çık. Yine aynısı. Yine aynısı. Yine aynısı. Evet. Çok güzel. Haydi. Evet. Gel öne oğlum. Gel koşu yap. Evet. Haydi çık. Evet. Gel öne koşu yap. Aferin. Evet. Son yapıyoruz ayakta. Haydi başla. Evet. Çok güzel. O aradaki dizimizi bükerek aradaki çocuklar boşluğu kapatıyoruz. Haydi başla. Top geçmesin. Evet. Öne doğru. Çok güzel. Çık. Haydi. Evet. Hop. Aferin. Şimdi.
Yeter.
Şimdi. Tabii diğer tarafta da evet tersini yapıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Haydi başla. Hop. Evet şimdi içeriden terse doğru dönüş. Evet. Şimdi topa doğru koş. Evet. Evet. Şimdi neden kaçtı top oradan? Söyle Onur.
Top böyle kapamadım işte.
Neden kaçtı? Evet kapamadığın için kollarını birleştirmediğin için aradan kaçtı. Evet. Haydi bakalım. Şimdi kollarımızı iyi birleştiriyoruz. Evet gel bakalım. Evet eğil. Hop. Evet. At. Haydi diğer taraf. Başla. Evet Uras. Evet Uras. Gözün topta olsun Uras. Gözümüz topta. Aferin. Çok güzel. Evet diğer taraf. Başla. Hop. Evet. Canlı canlı. Gel öne. Öne koş. Gel öne. Şimdi hareket esnasında eldivenimizle falan oynamayacağız artık. Tamam mı? At. Tamamen topa konsantre, çalışmaya konsantre olacağız. Evet başla. Önceden her şeyimizi hazırlayacağız. Evet çık öne doğru koş. Öne koşu yap. Evet. Güzel. Evet çık. Evet Onur birer kere daha yapalım. Sıraya gir. Evet koş öne. Aferin. Evet. Haydi. Evet. Tersten hem hareketlilik parmak ucunda. Evet hem kaleci tekniği. Aferin. Koordinasyon. Evet. Çık. Evet. Canlı. Parmak ucunda. Parmak ucuna bas. Bak Ömer. Buradan dönüş yaparken çok böyle topuklarına basma. Daima şu parmak uçlarında dönüşünü yap. Tamam mı? Bak. Hop parmak ucunda. Anladın mı? Hop.
Ya şu ayakların topuklarına çok basma. Vücut ağırlığın önde olsun. Tamam mı? Kalecinin vücut ağırlığı. Kollarını hafif ileri geri hareket ettir. Evet. Hazır. Başla. Evet, parmak ucu süper. Evet. Evet, vücut ağırlığı önde olsun. Evet, gel şimdi. Aferin. Evet. Son yapıyoruz. Haydi. Son kez yapıyoruz. Evet, parmak ucu. Evet, öne gel. Evet. Haydi başla. Topla her zaman önde buluşacağız. Ayak parmak uçları hala topuklara basıyorsun hemen. Evet. Böyle böyle bas. Vücut ağırlığı. Bak, stop. Evet. Evet. Aferin. Evet, stop. Aferin. Çok güzel. Çek. Evet, aferin. Çok güzel. Aferin. Güzel çalıştınız.